Bak korkuyor
Şuradan gideyim değil mi?
Ulan. Oğlum bunu sabitleyin lan.
Tamam, tamam.
Gidiyor gidiyor.
Yani madde var.
Hadi bir bakın.
Tamam hadi şuradan.
Beni
Aferin.
Basit. İlerlet. Aferin. İlerlet. Tamam.
Bekle.
Açtım.
Sabit. Turnike sabitle. Flaster yapıştır. Çabuk ol. Mesut çabuk ol.
Dur bana.
Aferin Mehmet.
Ay ay babo adam
Mehmet dur yavaş.
Aç. Oğlum niye açtın?
Ay Mehmet. Helal olsun valla çok çabuk yaptı.
Böyle yapılıyor mu?
Bir damla bile kan gelmedi. Aferin Mesut'uma. Aferin valla müthiş açtı. Tebrik ederim. Öğrenmiş bu işi.
korku morku falan.
Hala korkuyor musun? Diğer koluna da açalım yani. Şimdi sen aç.
Diğer kolundan da ben açayım.
Ha, geldi.
Diğer konudan da açayım mı?
Diğer koluna.